Gel buraya. Hayır, oradan çıkamazsın. Tamam gel.
Eyüp götüm donuyor Eyüp.
Elma var, elma gel al.
Ben de üşüyorum da. Bence burada bir el bayılırsak daha worth kullanmaktan.
Aa.
Dalgamız var mı? Bence ben burada bayılayım. Burası güzel bir göç.
Olur.
Burayı sevdim.
Ahmet abi yaşıyor mu?
Lan! Aç mısınız hala? First aid kit'im var.
Ben tokum.
Şey
Nasıl gidin lan
canın az mı canın Ahmet ya?
<coughs> Ben bayılıyorum.
Bayıldı. Nasıl gidiyorsun? Alamaz mıyız? Tamam siktir et boş ver.
Boş alırsam alma koyayım. Alırsam alma koyayım.
Şunu alın, bunu alın. Ben de bayıldım.
Aldım. Allah kahretsin, ben de bayılacağım.
Bir şey alırsam ben de bayılacağım.
Yok bayıl. Hayır hayır. Yerden şey alın. Ha, tamam gerek kalmadı.
Mantarı açmayın.
Yo açılmıyormuş. Açılmıyor. Aha! Şimdi.
<coughs> Ya.
Işık kimde lan?
One Borazan Butur rule them all.
Aa tamam, sabah oldu, sabah oldu.
Neydi bu?
Yerden aldığı için bayıldı tekrar. <laughs>
<laughs>
Bing bong.
Oğlum ışığı sen mi aldın?
Yok.
De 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 de.
O değil, o değil.
O zaman senin.
Beni neden arkada bıraktın Ati?
Lan.
Aa. Oo.
I see dead people amına koyayım.
Beni neden kurtarmadın Ati? Ati aşağıda çok üşüdüm Ati.
Söylemiştim lobideyken.
Dur. Bu nerenin göndermesi? Çok tanıdık geliyor.